Bir açsana abi.
Oo. Yalnız bizde katmanlar düz değil arkadaşlar. Bizde <laughs> bak fark ettin mi? Printer'la uğraşanlar bilir bunu. Bu bildiğin kötü basım yani. <laughs> Oha!
İston dünyada yeni
Devam edildi.
Abi bir formikaryum ev tipi.
Şimdi mesela hırsız geldiği zaman bir yumrukla kırabiliyor
projelerde
<laughs> Yok lan kıramaz bunu.
mu?
dönüm alanına sahip olan bu projemizi tasarım merkezindeki arkadaşlarımızın çalışmalarıyla
<laughs> Onu mesela denemek lazım, anladın mı? Balyoz vurunca yıkılıyor mu?
Ne acaba bunun ham maddesi?
Malzeme enteresan.
Bence bu şey çimento gibi bir şey döküyor. Ama yok öyle bir şey olsa tutmaz öyle.
Sayesinde bu görmüş olduğunuz katmanları sürekli bir şekilde imal
Alçı mı?
Alçı değildir ya.
edebiliyoruz.
Köpük gibi bir şeydir o.
Çakmakla evi eritiyor değil mi?
Bu beklemiş
<laughs>
Biyosimiz ile tamamladık.
mayoneze benziyor.
Demir ve kalıp.
Alçı içinde vardır belki de.
Bu teknolojinin klasik inşaat
Hani
Ben de
yöntemlerine göre
kullanılmıştır ama.
Yutong'a benziyor düşünüyorum.
demir ve kalıp işçiliği gerektirmemesi, mimari
Ytonga benziyor.
Oğlum vardır bir şey ya zaten.
serbestesinin yüksek olması, iş sağlığı ve güvenliği açısından daha güvenli sahalar oluşturması sebebiyle
Sağlamdır herhalde. Güzel
Oğlum çok iyi
farklı
de duruyor ha.
lan.
avantajları
Bak duvar deseni gibi durmuyor mu?
Oğlum ev bayağı...
mevcuttur.
Evet.
Allah Allah.
İlk örnek 3
Abi konu çok dağıldı, oyuna geçelim mi?
Bunu merak ettim.
Hayır git lan.
Bu evde yaşayan var mı yoksa gidip ziyaret ediyor musun? Müze gibi bir şey mi yani?
İyi yok lan demo yapmışlar işte. Yapabiliyoruz. Sağlamlık testi önemli.
Tek katlı ev.
Vallahi hiç belli olmaz.
Hafif malzeme. Yıkılsa ne olacak? Sağlamlığı bence çok da önemli değil.
Başına düşen şey de
Hayır,
Bu zaten şey
kırılacak zaten.
bir şey diyeceğim. 3D printer
yıkılmaz böyle. Tuzla buz olmaz.
Tabii tabii yani devrilir.
Düşünsene.
Betondan iyidir yani.
Duvar üzerine duvar düşüyor, tek yumrukla kırıyorsun duvara.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bayağı bu beton ya.
bayağı sert bir şey gibi, evet.
Bu beton bak ama.
Şey oluyor bu demek. Çabuk donan bir malzeme. Ki çökme yapmıyor.
Bunu merak ettim abi ben harbi.
Algemeen wordt aangenomen dat een proces als
Ya mesela
İstanbul'a gittim.
dit eigenlijk
Mert
sistem uygun.
50% CO2-vermindering geeft in die
alsan oğlum o baktığımız makine.
<laughs>
Orta merkezlerine şey delik attığını düşün.
constructie, plus een gigantische tijd, gigantische snelheid naar constructie toe.
O deliklerden de demiri salıp demirleri birbirine kıvırıp birleştirdiğini düşün. Çok da sağlam olur o zaman mesela.
Ne olur.
Algemeen wordt aangenomen dat een proces als dit eigenlijk 50% CO2-vermindering geeft in die constructie, plus een gigantische tijdswinst, plus een gigantische snelheid naar constructie toe.
Pete Wollamans.
Oğlum bayağı printer kurmuşlar ya.
Is that a fucking house?
Ama o teknedeki pürüzsüzlük dehşet bir şey. İndi mi oyunlarınız?